Zamanı durdurmak bilim insanları için imkansız ama 2011'de İsviçre'de bir laboratuvar bu fikri test etti. Zamanın algısal olarak durması, beynin bir saniyeyi sonsuz gibi algılaması. Projenin adı Sonsuzluk Deneyi. Resmi olarak hiçbir yerde kayıtlı değil. Ama sızan raporlar 9 gönüllünün hala uyanmadığını söylüyor. Deneyin amacı beynin zaman algısını sıfırlamak. Katılımcılara 3 kHz'lik özel bir ses frekansı dinletildi. Aynı anda beyinlerine alfa dalgası uyarımı verildi. Test sadece 15 saniye sürdü. Ama laboratuvar saatine göre deney odasında 4 saat geçti. Ve o sırada içeriden kimse konuşmadı. Deney kayıtlarında ilginç bir detay vardı. Kamera saati 15:02'de durdu. Tüm cihazlar çalışıyor görünüyordu ama zaman damgası ilerlemiyordu. Bilim insanı Doktor Adler o an şunu söyledi: "Sanki odanın içi bizim zamanımızda değil, kayıt burada kesildi." 9 denek vardı. 8'i aynı anda tepki verdi. Gözleri açık, nabız sabit ama beyin aktivitesi sıfır. Sadece biri, kod adı L204, EEG'de ters alfa dalgası üretmeye başladı. Bilim insanları bunu zamanın içinden gelen sinyal olarak kaydetti. L204, 4 saat sonra konuştu. "Sesinizi duyuyorum ama siz çok uzaktasınız." 2015'te Project Infinity başlıklı 6 sayfalık gizli bir PDF'ye sızdı. Belgede şunlar yazıyordu: Zaman, insan bilinciyle ilişkili değil, bilincin ürünü. Zaman durduğunda bilinç genişler. Son sayfada şu cümle vardı: L204 konuşmaya devam ediyor. Laboratuvardan 6 hafta sonra iki bilim insanı istifa etti. Raporlara göre ikisi de zaman kayması hissi yaşıyordu. Biri şöyle yazdı: "Gözümü kapattığımda odadaki eşyalar yer değiştiriyor." Diğeri kaybolmadan önce son ses kaydını bıraktı. L204 artık uyanık ama biz değiliz. 2023'te eski bir bilim muhabiri CERN arşivlerinde Infinity Protocol adında bir klasör buldu. İçinde tek bir ses dosyası vardı. L204 WAV. Dosya dinlendiğinde 1.2 saniye boyunca insan sesi duyuluyor. Ancak ses dalga formu ters çevrildiğinde şu cümle ortaya çıkıyor: "Zaman bitmedi, siz bittiniz." Sonsuzluk deneyi artık kapalı bir dosya. Ama bazı forumlarda hala 3 kHz'lik o frekans paylaşılıyor ve söylentiye göre o sesi 15 saniyeden fazla dinleyenler birkaç saniyeliğine zamanın yavaşladığını hissediyor. Denemek ister misin? Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.